Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlarım. Bugün sizlere Windows 11 kurulumlarında en son kurulum tamamladıktan sonra mail adresi girmeden nasıl Windows 11'i kurabiliriz, onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle cihazımızı başlatalım. Cihazımız Casper C350 modeli. Cihazımız ESC tuşuyla BIOS moduna giriyor.
Tamam.
BIOS moduna girdikten sonra şu bölümde gördüğünüz gibi boot menüsü var. Boot menüsünden de bizim USB flash disk drive'ımızı en üst kısma taşıyacağız. Şu şekilde F4'e basıp kaydını yapıp çıkacağız. Şimdi flash belleğimizi boot yapacak. Oradan da kurulum sayfasına gelecek. O zamana kadar biraz zaman alacak. Ben de videoyu durduruyorum. Tekrardan buluşacağız.
Ha, biliyorum.
Evet sevgili dostlar, kurulum sayfasına geldik. Burada ben genellikle diskpart bölümünü Shift F10'la giriş yaptıktan sonra diskpart diyorum.
Ya şimdi küçük telefon kullanmayı seviyorum ya. Var mı böyle elinde şey önereceğin yine iPhone?
Eğer diskiniz birkaç bölüme bölündüyse
Ya iPhone'dan kalmadı elimde de.
X falan.
bu işlemi tavsiye etmiyorum.
Vardı, X vardı, XS vardı.
Çünkü bu işlem sıfırdan tekrardan silmeniz gerekiyor. Yani hard diski tamamen siliyor.
Güzel telefonlar vardı, hepsi gitti. 11 Pro vardı mesela.
Tabi bölümleri seçmeniz
O da küçük.
11'ler ne kadar şu an Barış abi?
gerekebiliyor bazen ama seçmekte biraz
Sen ne kadar aldın?
Ya 11'lerin ikinci elini 10, 11 o aralarda oluyor.
zorlanabiliyoruz. O yüzden bunu kullanmamanız daha tavsiye edilir. Eğer içinde bilgileriniz varsa, bilgilerinizi yedekleyip başka bir yere aldıysanız bu işlemi yapabilirsiniz.
Yapma ya. O kadar düştü fiyat.
Diskiniz tamamen sıfırlamış olursunuz. List disk dedik.
Bizim batarya sağlığı kaç biliyor musun? 85.
Şuradan diskimizi listele diyoruz.
Batarya sağlığı.
Bizim diskimizin bir tanesi flash bellek dosyalarımız, diğeri ise bizim SSD'miz arkadaşlar.
Ben de telefon almayı düşünüyorum yurt dışından.
Buradan select
Ne alacaksın?
14 almayı düşünüyorum ama
disk
14.
0 diyoruz. Çünkü biz SSD'ye format atacağımız için
Kaça alacaksın onu?
babam Almanya'da benim.
bu bölümü sileceğiz.
Ne kadar alıyor?
Buradan da clean diyoruz arkadaşlar.
Aylık 30 euro
Ha.
Temizle dedikten sonra diski temizlemiş bulunduk diyor başarıyla.
Açtırmak için şey yapmak
Şimdi burada da exit
Aynen, kayıt yaptıracaksın.
Evet, kesin
bölümünden çıkıp tekrardan diskpart'tan çıkış yaptık.
Ya da yurt dışına giden birisi varsa.
Şimdi de sayfadan çıkış yapıyoruz. CMD bölümünü kapatıp buradan dilimizi seçerek devam ediyoruz arkadaşlar.
Ama bunun şifresi ne?
Şimdi yükle diyorum.
Ha, arkasına yazmış lan bunu.
Kurulum başlıyor diyor. Bazı eski versiyon laptoplarda bu kurulum, hani kurulum başlıyor kısmından sonra TPM uyarısı veriyor.
88 26
Bu cihazda Windows 11 kurulamaz diye. Onun içinde bazı işlemler var. Tabi onlar da yapılması gerekiyor. Ancak bu cihaz Windows 11 desteklediği için biz direkt geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Telefonlarına baksana.
TPM güvenlik sistemi olduğu için buradan geçiş yapıyor. Ha, bir de benim flash bellekte TPM güvenliğine karşı bir yazılım var. O yazılımı yüklediğim için eski versiyonlarda bile bu flash
Bilgilerini kurtaracağız cihazın.
Anakartını çıkart.
bellekte format atabiliyorum. Windows 11 format atabiliyorum.
Buradan diskimizi seçerek arkadaşlar hangi bölüme Windows'u kurmak istediğimiz zaman buradan seçip devam ediyoruz.
Selamünaleyküm abi. Abi şifren neydi? Ha aynen.
İlerledikten sonra burada zaten %100 dolması bekliyoruz. Ondan sonra kurulum tamamlanıyor ve ondan sonra bizi internete bağlamamız gerekiyor.
0856 56. Tamam abi.
Bazı kurulumlar gerektiriyor. Evet sevgili dostlar, şimdi asıl mevzu burada başlıyor. Kurulumumuzu yaparken evet dediğimiz zaman şurada Türkiye işte dilinizi artı memleketinizi buradan seçtikten sonra bizi Wi-Fi bölümüne yönlendiriyor. Şuradan atla diyorum. Ekstra bir ikinci bir klavye eklemek ister misiniz diyor. Şimdi asıl mevzu burada başlıyor sevgili dostlar. Bakın şurada mutlaka bizi internete genellikle ben burada bakın bu işlem daha önce denediğim için burada internet bağlantım yok diye bir seçenek geliyor. Bu genellikle bazı cihazlarda, yani cihazlarda olmuyor. Bu olmadığı için de siz bunu olmadığını farz edin. Çünkü ben bunu da denedim. Şimdi cihazımızı Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bize mail adresi bir sürü ıvır zıvır bir şeyler getiriyor sevgili dostlar. O yüzden biz bu işlemi geçebilmemiz için Shift F10 yapıyoruz. CMD dosyasına girebilmek için. Şuraya OO yazdık. Bakın OO BE slash diyoruz. Slash'ı şöyle seçiyorduk herhalde. Evet, slash diyoruz.
Tamam, hızlı verelim.
Bypass olarak geçer arkadaşlar. Bypass NRO diyoruz. NRO.
Alo.
Bakın şurada odaklayabilirsem.
Efendim?
Gördüğünüz gibi OOBE slash bypass diyoruz.
Aramıyorsa buluruz biz zaten.
NRO diyoruz arkadaşlar. Enter'a bastıktan sonra biraz bekleyin diyor. Şimdi bu biraz bekleyin dedikten sonra tekrardan aynı kurulum sayfasına geçecektir sevgili dostlar. Şimdi bu işlem tekrardan aynı şekilde devam edecek.
Bozuk çıkıyor. Bilmem ne oluyor. Bu sefer geri verirken problem yaşıyorsun. Buradan geliyor sol taraftan geliyor ya da o taraftan geliyor.
Ve evet diyoruz.
Tedarikçiler var. Çok var zaten ya. Her yerde var.
Evet diyoruz. Klavyeyi atla diyoruz.
Ben zaten hazırladım seni. Gelir gelmez ama montajını yapacağım.
Evet, Wi-Fi bölümüne geçiyoruz. İnternet bağlantım yok diyoruz. Bakın sınırlı kuruluma devam et diyor şurada. Sınırlı kuruluma devam et diyelim. Buradan adınızı girin diyor. Ben cihazı Casper olduğu için Casper yazıyorum genellikle. Evet, aynı adda bulunduğu için diyor yapamazsınız diyor. O zaman tire diyelim. PC yazalım şuraya da. Parolayı girmiyoruz.
Evet, buradan da sonra sonra diyoruz. Konumları isterseniz kapatabilirsiniz. Burada kapatmak istemiyorum. Devam diyorum. Kabul et diyorum. Windows ekranımıza geldik. Bugünkü işlemimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.